Başlattı.
Sıradaki haberimiz Belçika'dan Türkiye'ye uzanan bir umut öyküsü sayın seyirciler. 2 yaşına kadar yaşıtları gibi normal olan Mehmet Akif giderek yürüme, konuşma gibi fonksiyonlarını yitirmeye başladı. Küçük çocuğun ailesi 2 yıl boyunca Belçika'da gitmedik doktor bırakmadı. Umuduysa Türkiye'de buldular.
Bu görüntüler 2 yıl öncesine ait. 2 yaşındaki Mehmet Akif koşuyor, dans ediyor, yüzüyor ve bisiklete biniyordu. 2 yıl sonra bunların hiçbirini yapamıyor. Çünkü 10 binde bir görülen bir hastalığa yakalandı.
Her şeyi yapabilen bir çocuktu, koşan bir çocuktu, tırmalayan, çok da yaramaz bir çocuktu. Bunlar hepsi durunca bizim için zor oldu.
Akif parmak ucunda yürümeye başlamıştı ilk başladığında ve daha çabuk düşüyordu diğer çocuklara nazaran.
Küçük çocuk kısa sürede yürüyemez ve konuşamaz duruma geldi.
Ya eskisine dönme orasını bilemiyoruz. Çünkü Akif'te bir tanı yok. Akif'in hastalığının ne olduğunu bilmediğimiz için ne olacağını önümüzü göremiyoruz açıkçası.
Birinci ailesinin Belçika'da gitmediği doktor hastane kalmadı. Çocuğun hastalığına teşhis konulamadı. Aile tedavi için Türkiye'ye geldi.
Gövde kontrolü, kolların, bacakların güçlendirilmesi, oturma dengesinin geliştirilmesi, ayakta dengenin geliştirilmesi ve sonra da yürüme eğitimine geçilmesidir. Mehmet Akif'te ek olarak yaptığımız bir diğer tedavi şekli de konuşma tedavisidir.
2 ay gibi kısa bir sürede tedavide ilerleme sağlandı.
Çok sevindirici ilerlemeler kaydettik. 2 ayda hem konuşmasında hem de ayakta denge becerisinde ciddi gelişmeler oldu.
Az da olsa konuşabiliyor mu? Az da olsa konuşuyor, evet. Aha. Mesela yoruldum diyebiliyor. Su içeyim. Ha. Hangi takımı tutuyorsun sen? Hangi takımı tutuyorsun? Yoruldum diyor mesela şu anda. Ben anlayabiliyorum yani. O yoruldum diyor mesela. Tam harfleri çıkaramıyor ama ne demek istediğini anlayabiliyorum.
Türk doktorlara göre 10 binde bir görülebilen hastalığı erken teşhis etmekse çok kolay.
Çocuk 1 yaşına geldiği halde hala oturamıyorsa veya ayakta duramıyorsa o zaman bunu çok ciddi bir belirti olarak algılayıp derhal uzman bir hekime başvurmaları gerekir.